Ee, geçti mi sinirin?
Biraz. Nerede kalmıştık?
Gül, seni seviyorum. Bilmiyor musun da kalmıştık.
Cemal. Cemal sen beni gerçekten seviyor musun? Ya ablam arıyor.
Açma.
Açmam lazım ama. Az önce de aradı, açmadım. Şimdi merak edecek, sürekli arayacak.
Ha. Aç.
Efendim abla.
Gül neredesin merak ettim.
Ya Cemal'le birlikteyim, merak etme.
Gül sen nasıl Cemal'le birlikte olabiliyorsun anlamadım. E, Cameron onu köyün girişinde bekliyordu.
Ay yine mi Kamuran ya?
E, Cemal beni kaçıracak, birlikte kaçacağız falan diyordu. Almış bohçasını da eline.
Ay abla Allah aşkına kapat ya. Uğraşamam şu an Kamuran'la.
Ha.
Yarabbim ya.
Ne oldu Gül?
Yok bir şey.
Nasıl yok bir şey? E, Kamuran falan dedin. Ablanın ne alakası var Kamuran'la?
Ya seni bekliyormuş. Sen onu kaçıracakmışsın mı ne öyle söylemiş. Bohçasını falan almış bekliyormuş yani.
Ne yapacakmışım?
Kaçıracakmışsın Cemal.
Ha ben dur kaçıracağım ben şimdi seni.
Ya arama, ne yapıyorsun ya?
Ee, bir saniye Gül. Hemen. <clears throat>
Alo Cemal.
Kamuran.
Ay, işim bitiverdi mi?
Yok bitmedi işim Kamuran da e, sen ne yapıyorsun?
Hiç, seni bekliyorum.
Niye?
E hani sen gidiverdin ya, beni unutuverdin burada. Beraber gaş çektik. Onu bekliyorum. Hani zaman kaybolmasın diye ben burada bekleyip durum. Hazırın yani.
Ha. Ondan bekliyorsun yani. Tamam bekle bekle. Yalnız Kamuran hiçbir yere kımıldama tamam mı böyle? Hareket etme orada bekle. Tamam mı?
He tamam, bekliyorum bekliyorum.
İyi bekle bekle bekle. Bekle de gör.
Cemal niye bekle dedin?
Bekle dedim Gül. Çünkü ben bu kızdan bunaldım artık. Aklı başına bir gelsin. Olmayan aklı belki başına gelir. Bunalttı ya Kamuran. Neyse bırak Kamuran'ı. Nerede kalmıştık?
Beni seviyor musun Cemal?
Şimdi ben susuyorum. Sen konuşuyorsun Gül.
Ya Cemal çok fenasın ya. Var ya söylememek için.
İyi de bildiğin sorunun cevabını niye soruyorsun Gül o zaman?
Hı?
Çünkü bazen kızlar bunu bilse bile duymak ister.
Çünkü bazen kızlar bunu bilse bile duymak ister.
Tamam. Madem seviyorsun. Niye gitmek istedin o zaman?
Böylesi herkes için daha iyi olacak Gül. Yani yoksa ben de çok meraklı değilim doğup büyüdüğüm yerleri bırakıp o beton yanının içine gitmeye. Sen de bunu anla, olur mu?
Bir dakika. Sen hala gitmeyi mi düşünüyorsun Cemal?
Ne değişti Gül? Değişen bir şey var mı?
Cemal. Beni harabelere götürsene.
Harabelere mi?
Stratonikya'ya.
Neden Gül?
Hani orada bir film seyretmiştik beraber, hatırlıyor musun? Gülmeyi unutan kıza gülmeyi öğreten adamın hikayesi. Ben o filmi izlemek istiyorum. Hem de çok çabuk.
Ş- ş- Tamam Gül, tamam. Gül. Sen boş ver şimdi harabeleri. Ben seni daha güzel bir yere götüreyim mi?
Nereye?
Çocukluğumdan beri gittiğim gizli bir yer. Ne zaman bir işin içinden çıkamasam oraya gider düşünürüm. Şimdi beraberce gidelim. Beraberce ne yapacağız diye düşünelim. İster misin?
Olur. Peki orada da o film oynuyor mu?
Oynuyor Gül. O film her yerde oynuyor.
Tamam. O zaman, o zaman hadi hemen gidelim. Hadi.